Belediye başkanlığını ne için yaptığını bilen, hangi maksatla belediyeye talip olan bir idareyle hizmet yapmak hiç zor bir hadise değil. Kırıkkale Belediyesi'nin şu anda 150 trilyon bütçesi var. Bu kendi başına yapılan bir bütçe. Aslında Kırıkkale Belediyesi'nin bana göre 200 trilyonluk bir bütçesi var. 200 trilyonluk bütçeyi eşinize dostunuza peşkeş çekmezsiniz. Zaten 2-2,5 trilyon personel gideri var. Geri kalanını da yatırım olarak aylık 10 trilyon para kullanılabilir. Ama bunlar ne yapıyor? Su arıtmaya 500 milyar veriyor. Parka bahçeye veriyor. Araç ihalesine veriyor. Araç kiralığı veriyor. İş makinesi yok. Hiçbir şeyi yok. Bunlara parkeye taşa veriyor. 10 liralık taş 30 liraya yapılıyor. Böyle bir savurganlık, böyle bir belediyeden böyle bir Kırıkkale oluştu. Halledeceğiz. Üstüne basa basa söylüyorum. Çeşmeden akan suyu içittireceğiz. Tertemiz Kırıkkale olacak. Hortumları kesilmiş Kırıkkale olacak.
Bir şey istemiyoruz. Altyapı istiyoruz, altyapı. Kırıkkale'nin en büyük sorunu altyapı. Ve ulaşım, ulaşım. Ulaşım istiyoruz biz. Başka bir şey yok.
Altyapısı yok da üst yapısı var mı? Parkın mı var? Araçların geçeceği yolun mu var? Kaldırımın mı var? Otoparkın mı var? Üniversitenin Yağşan'da, Kırıkkale'nin de üniversitesi yok. Hastanen mi var? Hastane Yağşan'da kurulu. Hepsi bizim işimiz. Yapacağız.
Vur vur inlesin, rakipler inlesin. Vur vur inlesin, rakipler inlesin.
Şimdi hizmet işi tamam. Bundan hep beraberiz. Biz verdiğimiz her sözü tutan, tutamayacağımız, yapamayacağımız sözü vermeyen bir ekibiz. Biz geçen dönem bir şey söylemiştik. Aslında Kırıkkale'nin en büyük problemi burada. Bunlar kolay, bunları hallederiz. Yol, su, çöp, bunlar kolay işler. Kırıkkale'nin asıl problemi işsizlik problemi. Vaat etmiştik, gene söylüyoruz. 2009'daki vaadimizin arkasında duruyoruz. Dedik ki 1000 tane insanımızı işe alacağız. 1000 tane insanı işe alacağız.
Bunu çarpıtıyorlar, diyorlar ki Mahir Yılmaz gelecek, 1000 kişi işe alacağım diyor. Ancak eskileri çıkartıp da mı yeniyi alacak diyor. Eskileri çıkarmayacağız. Biz kimsenin ekmeğiyle oynamaya gelmiyoruz. Bir tane insanımıza fazla ekmek verirsek onun mutluluğunu yaşayacağız. Eskiler çıkmayacak. Yeni 1000 kişilik belediye bütçesinden belediye personeli alacağız.
İşte başkan bizim başkan.
İşte başkan bizim başkan. İşte başkan bizim başkan. Kaynak nereden diye soruyor. Belediye bu kadar borçlu, parası yok, personelin parasını vermiyor. Kaynağı nereden bulacak, nasıl verecek? Kaynak kolay. Bakım parası veriliyor. 20 tane yetişmiş personel orada yatıyor. Onlar bir şey yapmıyor. 500 milyar para da oraya veriliyor. 1 trilyon para 1000 kişinin parası işte cebinde.
Başkan Mahir!
Başkan Mahir! Başkan Mahir! Başkan! Şimdi tabii bizim yapacaklarımıza bunların hayali bile yetmez. Biz hiç siyasette yapamayacağım şeyi söylemedim. Söylediğim her şeyi de yapacağım. Bundan da kimsenin endişesi olmasın. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu zaman zaman sizin de kulağınıza geleceği için söylüyorum. Şimdi tabii korkuyorlar Mahir Yılmaz kazanacak diye. Kazanacak, başka bir partiye geçecek diyorlar. O karaktersiz insanların yapacağı iş, böyle bir karaktersiz hiç kimseye yakıştıramam. Hele Mahir Yılmaz'a hiç yakışmaz. Böyle bir şey yok.
İşte meydan, işte başkan.
İşte meydan, işte başkan. İşte meydan, işte başkan. Kırıkkale'de bundan sonra 30 Mart'tan sonra yanlışlık yok. Bundan sonra adaletsizlik yok. Bundan sonra kayırmacılık yok. Bundan sonra hortumculuk yok. Bundan sonra yetim hakkı yemek yok. Bundan sonra Kırıkkale'de her şeyin iyisi ve ilki olacak.
Çare Yılmaz!
Çare Yılmaz! Çare Yılmaz! Çare Yılmaz! Bölgeciliği bitireceğiz bu memlekette.
Her bölgenin insanı birbiriyle eş, dost, akraba, hısım, ticarette ortak, cenazede beraber, düğünde beraber ama siyasette ayrılıyor. Bu dönem Kırıkkale'li olacak. Nüfus kağıdında yazan artık bölgecilik bitti. Bu vakitten sonra herkes Kırıkkaleli, herkes hemşeri olacak. Bölgeciliği de bu vesileyle bitirmiş olacağız.
Başkan Mahir!
Biz tabii inanmasak bu kadar heyecanlı ve istekli olmayız. Seçimi kazanacağımıza hepimiz inanıyoruz, Allah izin verirse. Ama 30 Mart'a kadar ben belki bu söylediğim çok da gerekli değil. Zaten siz bu işi fazlasıyla hallediyorsunuz. 30 Mart'a kadar durmak yok. Allah izin verirse durmak yok. Devam. Girilmedik yer bırakmayacağız.
El ele,
Girdiğimiz her yer bizim. Sizin söyleyecek çok şeyiniz var.
Omuz omuza, el ele, kol kola, omuz omuza.
Bizim bayanlar için de tabii özel şeylerimiz olacak. Kırıkkale'de artık Türkiye'de de bayanlar hem siyasette hem ticarette hem sosyal alanda çok etkili. Ben öncelikle kadın kardeşlerimden bu seçim için çok daha fazla şey bekliyorum.
Bayrak asıları bunu görmek istiyor. Bizim evimiz karşıda.
İnşallah.
Abi alkış alkış abi alkış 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 alkış.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Seçim büromuzun hayırlı olmasını diliyorum. Mahalleyi, Kırıkkale'yi sizlere emanet ediyorum. Ve seçim büromuzu da açıyorum. Allah hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım. Var olun. Yolun açık olsun. Bahtın açık olsun başkanım.
Allah hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Makas kesmiyor mu başkanım?
Arkadaşlar, burada kongre yapacağız. Dünkü gibi hiç kimse birbirinden ayrılmasın.
Başkanım abi.
Siyah arabamızı takip etsin.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim.
Bayanlar geliyor. Bayanlar geliyor.
Bir tane sandalye alsak buraya Merve'nin altına.
Dışarıdan bir sandalye aldırabilir miyiz Murat? Evet.
Arkadaşlar pasta alın. Arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Şu çocuğun babasının işi yok inşallah kazanır. Onlar kolay, onlar kolay. Onlar kolay.
Yiğit, teyzeme bir yol ver de teyzem de gelecek değil mi?
Geçin bak.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah hayırlı etsin.
Tamam.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Allah emeğimizi boşa çıkarmasın inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Annesiyim.
Eyvallah. Tamam. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Çocukların çok emeği var. Allah
O bizim boynumuzun borcu başkanım.
Seni de tebrik ediyorum çocukların. Dünya iyisi çocuklar. Allah razı olsun.
Senin sadece annesi. Seni biliyorsun. Sen bizi
Eşim çarşamba oldu, Murat'ın evi merak ettim. Annemlerin evi oturuyor. Murat benim oğlum.
<laughs>